Dikkat! Bu video küfür içermektedir. Küfürü sevmiyorsunuz ve ilgilenmiyorsunuz. Lütfen bu videoyu izlemeyin. İyi seyirler. Merhabalar. Keloğlan'ı hatırladınız mı? Neredeydi lan? Nereye geldik oğlum biz? Ayda. Nereye gittik lan? Keloğlan neredeydi? Bak şurada hala cesedi. Çekil in ha, aşağı in oğlum, aşağı in, aşağı in. Bak nasıl ha? Keloğlan öldü. Hayvancık sevelim yine. Hayır, at var. Gidiyorum ben. Hiç atla uğraşamam. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne ki? Ne ki bu? Bir dursanıza, bir şey konuşacağım ben. Bir şey mi alınıyoruz? Ha, sel desek yokmuş bir şey. Satın alsam ne alabiliyoruz ki? Bu ne? Arrow. Arrow, arrow. Her şeyden var oğlum bende. Bu ne? Balık mı? Ne alaka lan balık? Balık aldık ama nedense bilmiyorum. Bir tane daha aldım balık. İki tane aldım, bir tane daha. Balık alıyoruz ama nedense bilmiyorum. Yem mi o? Neden ki acaba? Neden aldım lan ben şimdi balığı? Neyse. Neden aldığımı da bilmiyorum. Aldım ama. Şuradaki adamları öldürelim ya. Piçleri öldürmece. Selamünaleyküm dayılar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ay salaklar size. Hiç görmediniz. Gebertiverdim 2 dakikada. Oğlum onları kim yapmış ya? Ne garip. Allah Allah. Baltayla saldırıyor bana. Şöyle senin götünü keselim de. Bir akıllanmadınız ya. Onca maymunun götünü kestim. Bak kaçıyor piç. Yakalayacağım oğlum seni. Davulcu kaçamazsın hiçbir yere. Yakalayacağım seni piç. Yakaladım. Davulcuyu da öldürdük. Çekilin, bir bela geliyor. Konuşma oradan piç. Beni şey yapıp duruyor bak. Yok yok, hiçbir şeycik yok ya. Hiçbir şeycik yok ya. Sadece bunlar öyle kaşınmış, ben de kaşıdım. Oğlum şunu çekin bak, bu benim suratım ha. Benim suratımı neden duvarlara asıyorsunuz?
Oo Kamiller. Ne yapıyorsunuz burada ya? Çekilin bakalım bir. Bir siktirin gidin bakalım buradan bir. Oğlum siktirip gitsenize lan buradan. Kara adam git buradan. Sen de git. Git lan buradan. Git oğlum buradan. Gitsene lan buradan. Gitsene oğlum buradan. Doğru yapıştırırım bak seni. Bak, öldürürüm seni bak. Al. Gitseydin keşke. Çok özür dilerim valla. Siz mi gördünüz? Ne yaparım ben şimdi? Tutuklanacağım olamaz. Kılıcı götünüze sokarım. Amcık ağızlar sizi. Assassin gençliğinde ne yazık ki sivillere de kıyıyormuş. Onu da gördük. Öyle öyle. Öyle. Kötü assassin bu. Ne konuşmuyor lan karakter? Basıyoruz o ki. Şöyle ben bir halledem ikinizi de. Ve geberin bir. İkinizi de hallettim. Ben hala da aramıyorum değil mi? Aranmıyorum. Buradaki kalabalık bunlar. Şimdi ikisi, bunları öldürüp görünmeden şuraya kaçsam ve kaçtım. Onlar gidiyor. Şöyle bir şey yapsam. Böyle soksam iki tane kaldılar. Saldırın bakalım bana şimdi. Böyle seni de gebertirim. Adam ol. Adam olman lazım biraz. Adamlığı öğrenmeniz lazım. Ben yokum, ben yokum, ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum burada, ben yokum. Ben burada yokum. Ben yokum burada. Ne oldu? Oğlum lan dibinde kalmıştın. Neden atıyorsun? Allah Allah, yok oldu lan şişe. Ha, oraya gidiyor. Şişe özgürlüğüne kavuştu. Şimdi çocuklarının yanına gidiyor. <laughs> Kel olan yine burada bak. Allah Allah. Bu kellik hastalık mı ya? Neden herkes kel? Çocuğa bak, koşuyor. Çocuk koş. Öyle gebertelim ikinizi de. Allah'ım gördüler. Onlar nereden çıktı lan? Eyvah. Dur. Dur şimdi. Komutanınız gidiyor. Vurun şu komutanı. Komutan öldü. Aa, bir tane daha varmış. Dangalak ya.
Bunlar asker, normal asker bunlar da. Ama şu Dingil'in askerleri. Bu da farklı asker. Sen de şu... Pardon. Şimdi gebertem de seninle teke tek kapışacağız. Şöyle teke tek kapışalım. Tamam, ben yendim. 2 dakika sürdü yenmem. Eyvah, tokadı yedik. Aa, öyle saldıramazsınız işte, öyle gebertirim ikinizi de. Vay, engelliyor piçe bak. Oğlum siz hangi ağacın piçisiniz lan? He? Zeytin ağacı mı? He, amcıklar sizi. Neyse, çocuğa bak. Velet, ne yapıyorsun burada? Gitsene evine, yağmur yağıyor. Ne yapıyorsun sen burada dışarıda? Ana baba nerede senin? Davulcuya bak. Piç. İlk önce onu öldürdüm. Ha ha ha. Yumruk atıyor geri zekalı ya. Dur ben sizi halledeceğim şimdi. Vurun şunu. Heh, çok kaşınıyordu çünkü var ya, götü kaşınıyordu. Öldü. Şimdi sen de sıra. Komutana bak. Danga bak. Ne arıyorsun lan benim savaştığım yerde? Götünü kestim şimdi senin de. Götün kesildi. 5'e böldüm götünü. Aha, tekme atıyor piç. Koca adam bana sataşıyor. Koca adam bana vuruyor. Şimdi kocalığını seni yok edeceğim. Dur. Eyvah dur. Biraz beklemen lazım ama. Bu salakla uğraşıyorum. Kalkamazsın. Hayır. Lan geri git lan işte, bana mı saldırıyorsun sen? Dangalak ya. Al soktum, öldün. O kadar basit gebertmek seni. Kadın çekil. Çekil kadın. Aleykümselam. Çocuk. Oğlum yağmur yağıyor. Ne yapıyorsunuz siz dışarıda bile ya? Avana kamana. Hava da karardı. Keloğlan. Yine buldum Keloğlan'ı. Dayı sen nasıl döküldü saçların ya? Şampuan çok mu kullanıyorsun? Ne yapıyorsun? Çok mu şampuan kullanıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Nasıl döküldü saçların? Bana ne bakıyorsunuz oğlum siz? Bana ne bakıyorsunuz oğlum? Bana ne bakıyorsunuz lan ben? Ha? Bana ne bakıyorsunuz? Otur lan yerine ha? Bakmayın bana. Adam olun. Bende bir şey mi var sanki? Bana bakma. Çünkü bak şimdi bunları keseceğim. Zıpla kes. Aa, amına koydum ben hepsini. Saldır oğlum bana. Aferin be. Ne zekisiniz lan. Sok. Aa. Tamam şimdi ben de şimdi bunları geberteceğim. Öyle öldürsün. Nerede lan o salak? Ateş mi edeceksin gerçekten? Dur.
Dur bak şimdi ben ne yapacağım. Yapamadık lan. Gebert o zaman ya, boş ver. Olmamış. Olmadı yani. Bayrağa bak. Dalgalanıyor. Şuradan alalım da. Çocuk çekil. İşim var benim. O neden kapalı lan? Açık olması lazım onun. Tırmanalım bakalım ona bir. Tırman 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 tırman. Bunu halledelim bir. Nasıl yapılıyordu unuttum ama olsun. Çözeriz. Tırman en tepeye, en tepeye çık, en tepeye. En tepeye çık bakalım. En tepeye, en tepeye, en tepeye. En tepesine. Tepenin de tepesine çıkalım. Kuşa bak. Bunlar Hristiyan galiba ya. Nerede şey? Şurada. E. Ben de bir kartalım artık. Oğlum var ya, buraya çıkmak göt ister ha. Buraya herkes çıkamaz oğlum. Ayağı bir kayıyormuş. Dang dung dung aşağı. Beş parçan şeyde. Burada beş parçan burada. Beş parçan burada. Öyle olur zaten. Yalnız ben unuttum nasıl yapıldığını ya. Şöyle miydi? Ananı sikeyim, olmadı. <laughs> Öldük. <laughs> Olmadı. <laughs> Yanlış. Tamam, unutmuşum ben. <laughs> Çok kötü. Çok kötü öldük. <laughs> Ne biçim bir rüya ya? Ben burada mı uyumuşum? Garip bir rüya gördüm. Şuraya çıkmıştım en son ama. Aa, açılmış. Baga soktuk oyunu. Tamam. Kartalın kanatları açılmış. Ha, bitti ya. Ne yapıyorsun lan burada? Lan hava mı karardı sanki salak? Oğlum el freni bırak. Bırak onu. Işığa bak. Lan nereye gitti oğlum o? Bak bir tane daha çıkardı. Sen zenginsin herhalde oğlum. Götüne mi su çıkarıyorsun? Ne yapıyorsun? Bıraksana oğlum onu. Oğlum bir tek sende var. Salak mısın sen ya? Ne arıyorsun ki sen burada? Lan bir tane götünden mi çıkarıyorsun oğlum? Ben bunları o zaman sen de alır alır satarım. Sınırsız el feneri. Parayı bulduk la. Bir tanesi şurada, bir tanesi orada, bir tanesi burada. Bak yine çıkardı. Götünden mi çıkarıyorsun oğlum sen bunu? Nereye çıkarıyorsun? Yine kel olan var burada ya. Bıktım şu kellerden ya. Bak bir tane daha var. Oğlum bu hastalık herhalde ya. Aç bakalım kafanı. Ne sapka lan o? Kel zannettim seni lan. Eyvah asker var. Kaç. Vay dayıya bak be. Kuyruk bırakmış arkada. Kuyruklu sıçan. Ne yapıyorsun?
Şimdi beni dinleyen ahali. Burası neresi? Aha. Aha. İttiriyor. İttirdi lan, kaçamadık. Ben seni ittiririm. Bir daha ittiririm. Ben seni bir daha ittiririm. Sonra ben seni... Dur kaçma. Dur gel buraya. Kaçma. Kaçma buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bir daha ittiririm. Bir daha ittiririm. Seni bir daha. Seni bir daha ittiririm. Nereye gidiyorsun? Kaçma. Gel buraya. Seni bir daha ittiririm. Seni bir daha ittiririm. Seni bir <laughs> salak. Seni dur. Çekil. Çekil. Lan oğlum fake atıyor bana. Pezevenge bak. Seni sikerim ha. Geberteceğim seni. Dur. Bana hiç kimse fake atamaz. Öldürdüm. Amına koydum onu. Eyvah. Askerler var. Kaç. Tam bitsin ya, yeter. Sıkılıverdim gari. Sıkıldım.